Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte size bir short atmıştım. Yani tabii size şu an videoyu koyamam o shortu. Tabii benim videomdan izleyebilirsiniz. Hemen Uygar yazmış ki Lou'yla hiç ateş etmeden ve yük almadan 4 ve 4 3 2 1 sıralamalara gir demiş ve saklanmak yasak. Yani Uygar belirlemiş bunu. Tamam, deneyelim. Olmazsa tabii cezamı çekeceğim. Ne ceza çekeceğim bilmiyorum. Onu siz belirleyeceksiniz. Ama arkadaşlar parayla bir şey satın alamam çünkü param yok. Yani yapamazsam zor bir görev verin. İnanılmaz zor bir görev verin. Onu yapayım. Şimdi göreve başlıyoruz. Tek hesaplaşmada ama bir dakika. Evet, tek hesaplaşma demiş çünkü 4 3 2 1 olmaya çalışmış. Tamam. Haritada güzel, tam Lou'nun haritası gibi. Neyse başlıyoruz. Uygar bak senin ben <laughs> neyse yok. Bu görevi yapacağım. Yapacağım. Ve başka görev yok arkadaşlar. Bu tek video. Yani haberiniz olsun. Bu arada 3 yenilme. Uygar pardon, yanlışlıkla ateş ettim. Ama bak ateş etmeyeceğim artık. Ateş etmeden kaçıyor. Aa, bot geldi lan. Şansıma bot geldi. Hadi dövüşün bakayım. Ben de böyle. Kutulara ateş edeyim ama yük almıyorum. Yük almıyorum. Böyle duracak. Ah. Ah. Uygar tamam, bu görevi başarısız oldu. Yani şu an 4'e girdim ama insanları öldüreceğim. Tabii onlar beni öldürür. <laughs> Neyse. Uygar görevi yeniden yapıyorum çünkü bot geldi. Bu yüzden görevi yeniden yapıyorum. Of ya, keşke bot. Neyse ben yerine getiririm. Ben sözümü yerine getiririm arkadaşlar. Kaybedersem ne yapacağım? <laughs> Uygar kaybedersem bir tane zor görev çekiyorsun. Çekiyorsun mu? Zor görev veriyorsun bana.
Bak vallahi Uygar bak yemin ederim Allah Kur'an çarpsın o neydi onun adı? Videoyu tıklayacaktım. Vallahi ateş etme tuşuna tıkladım bak. Allah Kur'an çarpsın diyorum. Bak 8 kişi var şu an. Yani ben gezinmek de istemiyorum açıkçası. Al işte. Aa. Ana! Hayır! Hayır, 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 hayır. Oğlum daha 8 kişi var. 4 kişinin ölmesi lazım. Yani tabii 4 kişi değil de fazla da olursa. Tabii ki. Ben sana vuramam. Ben sana da vuramam. Çalıya giriyordum. Git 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 git. Kaçma görevi. Kenji varmış. Ben buraya kaçacağım. Sen de var. Kenji var orada. Abi. Ay. Ben burada biraz duracağım. <laughs> Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hiç kimse ölmüyor. Katliam çıkacak birazdan. Ölmüyor dedim, öldü lan. Hadi. Ha! Ama ben sana inanamam. Ben çalıya giremem. Abi ben çalıya giremem. Neyse. Uygar beni izliyor mu? Beni mi izliyorsun lan? Ha! Ha! Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yardım et. Tamam. Tamam. 3 kişiyle takımım. 3 kişiyle takımım. 3 kişiyle takımım. Tamam. Orada sen de var. Yardım edin. Arkadaşlar. Burada pusacağım. Pusacağım derken çalıya girmeden. Aa. Altı yüklü Spike yok ama. Ultiyi buraya atma ya. Ya 3 kişinin ölmesi gerek. Hadi öldür garibim. Of. Benim yük almamam lazım. Benim yük almamam lazım. Yes! Görev completed. Yani burada artık vurabilirim. <laughs> Oha lan 7 yüklü. İkinci oldum. 7 yüklü Kenji'yi kestim, 0 yüklü. Uygar görev completed. <laughs> Oha lan gümüş bir oldu. Uygar sen de izleyebilirsin. Yani görev completed. <laughs> Hiç vurmadım. Yani hiç vurmadım, gördün. Yük de almadım. Çalıya da girmedim. Görev completed. Bakayım bir tane daha görev var mıymış? Yani atmışlar mı? Şöyle YouTube'a gideyim.
Very, very cheap. 1 pound fish.
Ne anla?
Arkadaşlar short böyle bir short. Aha. Ha, ben yazmıştım doğru. Bakın arkadaşlar okutuyorum sizlere. Lou ile hiç ateş etmeden ve yük almadan 4, 3, 2'ye ya da 1'e girmeye çalış. Yaparsan saklanmak yasak, yaparsan 200 like demiş. Ben 3 like atmışsınız amına kodum. Ya arkadaşlar özür dilerim. Yani size demedim de. Neyse Uygar. Görev completed. Yani görev completed. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Arkadaşlar bu arada görev yazmayı unutmayın. Bayağı bir görevi yapacağım bir videonun içinde. Yani görev yazın. <laughs> Beni zorlu zorlu görevler bekliyorum. Bu arada Lou basit karakter olduğu için hep arkadaş oldular benimle. Yani karakter çok toksik bir karakter. Baksanıza. Herkes donduruyor. Oh yeah man.
Launching into battle at warp speed.
Tamam arkadaşlar, sizlere özel Shelly ile bir maç atıyorum. <laughs> Yalan söylemiyorum, cidden atacağım. Sizlere özel. Atsam ya. Ya. Sizlere özel. Atıyorum. Ya abi bin kupam ya düşecek ya da yükselecek. Ya çok sabırsızım ben ya. Attım. Attım. Shelly ile girdim. Girdim. Shelly ile girdim arkadaşlar. Şu anda girdim. İnanamıyorum. Şu anda Shelly ile maça girdim. Abim benim ağzıma sıçar. Kaybedersem abim benim ağzıma sıçar. Arkadaşlar hiçbirinin adı yazmıyordu. Bakın adı yazmıyor. Adı yazmıyor. Arkadaşlar inanamıyorum. Çok heyecanlıyım. Yanlış bir hareket yapmamam lazım. Yaparsam direkt GG. Şuna bak.
Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Bakalım hangi karakterler gelmiş. Yani hangi isimler gelmiş, sonuna da bakacağız. İnşallah kaybetmem. Allah senin cezanı vermesin. Sizlere özel girdim arkadaşlar bunu. Yani bir like patlaması yaşayalım. Yani yapalım. Arkadaşlar hala 8 kişi var. İnanamıyorum. Ya kötü biri varsa? Abi bastır. Hayır ya. Kaybettim galiba ya bu maçı. Baksana. Kaybettim. Hayır. Oh, neyse. Oh yarabbim. Ay çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Arkadaşlar çok korktum. Neyse en azından 1000 kupa ama abim benim ağzıma sıçacak. Neyse en azından 1000 kupa. Ay ay ay. Çok çok korktum. Tabii arkadaşlar Surge'le de girmezsem olmaz. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Surge'le burada beni çiğnerler. Neyse arkadaşlar, görev completed. Surge'le sizleri görüşürüz demek istiyorum. Arkadaşlar bu arada oruçluyum. Yani cidden oruçluyum. Karnım çok aç. Mecbur başım falan ağrıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hatta gelin diğer hesabıma girelim bir bakalım. İlk Yiğit 60'a giriyoruz. Yiğit 60'a hiç girmiyorum. Zaman zaman hiç girmiyorum. 14 gün önce girmişim. Bakalım ne olmuş diyecektim. Oha! Arkadaşlar telefon kafayı yedi. Bu hesaba girince telefon kafayı yedi. Bütün her şey var. Kafayı yedi. Bunda 46 şey karakterim falan var. 48, 47, 46 falan. İlk 46 dedim, bakalım hangi yani kaç tane karakter. Bakalım. Bunu da hala şeyde açıyorum. Ay Oli'yi açıyormuş.
60. Bir dur ya. Yaptım yaptım. Görevi yapıyorum şu an. El Rudo Primo. Woo! Bu hesaba 14 gün önce girmişim. Hesaba bak. Hesaba bak. Ay ne kadar narin bir hesap. Nadir. 48 karakterim varmış. Çüş. Şuradan bir kostümümüzü alalım, yani kostümü. Uuu. Uuu. Tamam biliyoruz bize. He. Ver bakayım kostüm. Tamam tak. He he. He biliyoruz biliyoruz. Allah Allah. O yap kanka zaman. Zaman yok dedi. Lan. Bu kim lan?
Mr. Bat wants to play.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Öptüm sizleri. Görüşürüz. Bay bay.